Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz bir kayıt aldık. İşte e, Mega Mansion Tycoon oynayacaktık. Ondan sonra da işte biz para biriksin diye duy ama kaydı durdurduk. Ondan sonra bilgisayara bir şeyler oldu, aman tanrım dediğim. Ondan sonra bilgisayar kapandı. Sonra kayıt gitmiş, yok olmuş. İşte bu kadar para oldu. Buradan devam edeceğiz. Umarım sıkıntı olmaz. Haydi bismillah. Gidelim gidelim gidelim. Ha bu arada yanımda Yagiz var.
Evet.
Aa, oturabiliyoruz bunlara.
Aa, vallahi mı?
<laughs>
Ben sürüyor sandım zaten.
Aa müzik. Hayır hayır, kapan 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 kapan. Fasulye çantası mı?
Fasulye çantası mı?
Bunlar çanta mı?
Ne bileyim. Bu zemin mi? Bu duvar.
Para yine bitti, paracıklar, paracıklar. Neyse şurada oturalım.
Ya bunda para çok hızlı bitiyor.
E ne yapıyorsun ciciko? Dur bizim bizim şunun adı havuç, şeker havuç adam.
Ne? Ne? Havuç adamdı bu.
Artık şeker havuç adam çünkü gülümsüyor. O ne lan? Ha, yanında birinin beyzi var.
Tamam, parayı al, nereye gidiyor?
Parayı alalım. Oyun mu takıldı lan? Oyun mu takıldı? Bir dakika. Ee, merhaba, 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 merhaba. Ben şu zemini almak istiyorum da çok para, boş ver. <laughs> Vazgeçtim.
Evinde zemin olmasın yani, ne olacak?
Ha, L koltuk. L koltukta böyle mi uzatılır?
Bu
Ayağını uzatacaksın böyle iki kenara da.
büyük L koltuk herhalde.
Yani ama şuraya da bir duvar lazım şöyle.
Yok, dışarı izlersin öyle oturup.
Araba istiyorum, araba istiyorum. O zaman ee, kaydı yine durduralım. Bu sefer para biraz daha biriksin. Bekleyelim biz. Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Vallahi sadece oturacağım. Bir. Selamlar millet. yetmiş üç bin para olmuş.
yetmiş dört.
Lan yapma.
Tamam.
yetmiş beş bin. yetmiş beş bin. Şu garajı almak istiyorum, merak ediyorum.
Abi hemen biter ya.
He?
Aha yetmiş beş bine var.
Abi arabayı ne yapacağız?
Aa ücretsiz.
Arabayı ne yapacağız şimdi?
Ha grup. Hı, aa üç yüz bin diyor. Ucuz yok mu? Bir elli bine.
yetmiş beş bin.
Arkadaş aha, aha.
Dur dur daha aşağı.
Aldım bile. Galiba.
Yo ama aldım.
Aldım. Oley, bir arabamız var.
Ee para bitti.
Ben niye hareket edemiyorum? Şu şunu çıkarsana. Onu çevirdin ya, senin yüzünden oldu.
Ah. Şimdi
Yanlış çıkarmış olabilir misin? Ne oldu?
reset çek.
Reset çekelim.
Doğru çıkarmış.
Ben bir oyuna geç yapayım.
Çekelim.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Tamam mı?
Arkadaşlar merhaba. Şimdi oldu. Bu ne lan? Zeminmiş. Bu şarkı neydi lan? Bir dakika, bir dakika. Geliyoruz. Merhaba. Duvar. Lan burası neresi? Keşke evin içine yapaydık.
Ee, para bitti. Para bitti.
Aa. Hı.
Lan su kapanmıyor.
Zemin şömine. Zemin alalım. Şömine, masa, duvar.
Ee, para bitti. Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim. Ha gidip de bir arabayla gezelim. Araba aldık ya.
Hmm.
Bu ne lan?
Ben süreyim mi?
Hayır. E, araba nasıl alınıyor? Ha.
Nokta bir.
Ücretsiz diyor. Satın al. Neyse biz yirmi... Ha, şunu.
Araba markası ne?
Aha. Bilmiyorum, galiba Tesla.
Siyah nasıl oluyor? Neyse kırmızı.
Oha. Arkadaşlar geliyoruz bir dakika. Merhaba.
Burası kimin böyle?
Kesinlikle bizim.
Tabii oğlum. <laughs> Araba da bassa bari.
Nasıl açıyor?
Beyzimize gidelim. Uhu.
Nasıl araba sürüyor? Ne kadar para birikmiş?
İdare eder. Sayaç. Kapı. İki tane kapı. Üç tane kapı. Bu, bunlar burç mu ya?
Oyun sıkıcı mı oldu?
Yok. Da dokuz dakika olmuş, bence bitirelim.
Evet.
Şu parayı da harcayacak da.
Sayaç.
Bismillah. Bu ne lan? Korktum.
Aha.
Işıksız olmaz.
Halı.
Halısız olmaz.
Neyse.
altmış beş lirayla dolarla.
Alabileceğimiz bir şey var mı? Neyse. Hadi giriş ben yaptım. Bitirişi de sen yap.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.